Merhaba sevgili çocuklar, ben Şah Tonton.
Ben de Şah Koca Göbek.
Bugün sizlere yine çok öğretici bir mat göstereceğiz.
Aynen. Çok şanslısınız.
Tamam, hemen öğrenmeye başlayalım. Kale matı. Kale matı da oyun sonunda çok sık karşılaşılan matlardan birisidir. Kale, şahın da yardımıyla kolaylıkla mat yapabilir.
Bakın, kaleyle böyle matlar gerçekleştirebiliriz.
Kale matı yataylar ya da dikeyler kullanılarak yapılır. Bu matı yaparken rakip şahın kaçış karelerini engellemek için şahtan yardım almalısınız.
Bu arada hatırlatayım. Oyunun sonunda en önemli yardımcı taş bizizdir.
Burada şah, rakip şahın kaçış karelerini engelleyen yardımcı taş görevini yapmaktadır. Kalede şah çekerek matın gerçekleşmesini sağlıyor.
Mat yapılırken kale şaha genellikle önünden değil de yan tarafından şah çekiyor. Şah da öne kaçışı engelliyor deme.
Evet, kesinlikle. Matı yapabilmemiz için şahı tahtanın herhangi bir kenarına kovalıyoruz ve kenar sırada da mat yapıyoruz. Bunun için şah ve kalenin yardımlaşması gerekiyor. Kale ile mat yaparken de her zaman olduğu gibi yine plan yapmalıyız. Planımız bir. Rakip şahın nerede durduğuna bakalım, kenardaysa yolunu keselim. iki. Şahı rakip şaha doğru yaklaştıralım. üç. Rakip şaha yaklaştığımız zaman şahın tam karşısına geçmeyelim. Onun bizim tam karşımıza geçmesini sağlayalım. dört. Rakip şahı şahımızın karşısına gelmesi için hamleyi rakibe vererek bekleme hamlesi yani boş hamle yapalım. Önce yine kolaydan başlayalım ve şah tahtanın kenarındaysa nasıl mat edeceğimizi gösterelim. İlk olarak şah kenarda olduğu için kaleyle yol keserek başlayalım. Yani plan bir tamamlandı. Şimdi siyah şahın hareketi kısıtlanarak son sıraya hapsedildi. Şimdi mat etmek için kaleye yardım edebilecek tek taş olan şahtan yardım geliyor. Plan ikiyi uyguluyoruz.
Kalemizi tehlikeden kaçalım. Yedinci yataydaki en uzak yere gidelim ki şahın bize yaklaşması zor olsun. Şahımızı şaha doğru yaklaştıralım. Plan iki de tamamlandı. Şimdi artık plan üç uygulanabilir. Yani rakip şahı arkadan kovalıyoruz ki herhangi bir yere kaçamasın. Bu yüzden karşısına geçmiyoruz. Sanki hırsız polis oyunundaki gibi. Biz polisiz ve hırsızı kovalıyoruz. Şahımızla şahı arkasından kovalıyoruz. Eğer siyah şah şahımızın karşısına geçmeye kalkarsa mat olur. Dikkat! Kalemiz tehdit ediliyor. Kalemizi rakip şahın uzağına kaçırıyoruz. Biz şahın karşısına geçmiyoruz. Yoksa şah kaçardı ve oyun uzardı.
Peki ne yapmalıyız?
Son olarak plan dört uyguluyoruz. Yani rakip şahın bizim şahımızın karşısına gelmesi için hamleyi rakibe vererek bekleme hamlesi yapıyoruz. Kale ile bekleme hamlesi yapalım. Şah kaçınca da onu köşeye doğru kovalıyoruz. Artık yol bitti. Şah karşımıza geçmek zorunda. Ve mat.
Bu arada bir hatırlatma. Kale ile şahın önünden değil de yan sıradan şah çekerek mat yapıyoruz. Peki rakip şah tahtanın ortasında olursa nasıl mat yapacağımızı gösterelim mi?
Evet, anlatalım. Aslında aynı şey. Sadece sabırla rakip şahı kenara doğru kovalayacağız ve kenar sırada da mat edeceğiz, o kadar. Bakın bu konumda önce yine şahın yolunu keserek planımıza başlayalım. Sonra bir sonraki aşamaya geçelim ve şahın yardımını alalım. Şahın karşısına geçmeyelim. Onu arkadan kovalayalım. Kalemizi sokağın en uzağına kaçalım. Bekleme hamlesi yaparak hamleyi rakibe verelim. Şah kaçınca da tekrar onu şahımızla kovalamaya başlayalım. Şah tam bizim şahımızın karşısına geçince de kaleyle yan sıradan şah çekerek onu bir arka sıraya gönderelim. Arkadan kovalayalım.
Peşimi bırakır mısın kale?
Şahı kovalamaya devam. Kalemizi kaçalım.
Kalemizle bekleme hamlesi yapalım. Rakip şah bizim karşımıza geçmeyip kaçınca da onu kovalamaya devam edelim. Nasıl olsa tahta bitecek ve şahı bizim karşımıza geçmek zorunda kalacak.
Eyvah! Yol bitti.
İşte şah karşımıza geçti. O zaman yan sıradan şah çekebiliriz. Şahı bir arka sıraya sürükleyelim.
İşte bu plan hep böyle devam ediyor. Ta ki şah kenar sıraya kovalanıncaya kadar. Orada da zaten kaçacak yeri olmadığı için sıkışacak ve mat olacak.
Bekleme hamlesi yapalım. Şahı arkadan kovalayalım. Şahtan yardım alalım. Şahı kovalamaya devam. Şah çekelim. Şah. İşte şah son sıraya geldi. Siyah şah karşımıza geçene kadar kovalamaya devam. Kalemizi kaçalım. Kalemizle bekleme hamlesi yapalım. Artık bu planımız matla sonuçlanacak. Artık yol bitti. Şah karşımıza geçmek zorunda. Mat.
Biraz uzun sürüyor ama plan belli olduğu için bir sıkıntı yok.
Ne güzel bir mat değil mi çocuklar? Konuyla ilgili ders anlatımı ve örneklere Satranç Öğretmenim bir Mat Kalıpları kitabından ulaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.